Babana söyleyeceğim ben onu.
Yanımda an yanımda annem var. Evet, lavanta ım, şöyle gazoz.
Emireceğim birazdan.
Telefonu düş.
Aldım aldım.
Salatalık nerede?
Ya ağzınızı açana kadar geri
Ben kalkardım lan.
Lavanta gazozu.
Rahatsız etmeyin dedik ben
Çok düşünceli koca.
Deniyoruz.
Geliyor anne kokusu geliyor ağzıma.
İçinde lavanta var gibi.
Parkur yapalım. Önden sen git. Tamam. Enişte. Bir, iki, üç. Enişte.
Peluş doyar mıyız doymaz mıyız daha yarısı duruyor.
Ne oldu?
Tabii.
Olacak. Evet. Yine
Benim azıma gittiydi. Neyse iyi.
Hangi?
Doyuldu.
Gayet iyiydi. Bunu da koy kuzum.
Bebeğim şu hemencik ah, bak soğumasın. Nasıl olsa akşama kadar.
Yok soğumuş da.
Geliyorum.
Ama niye bu kadar hızlı gidiyor?
Soğumuş olduğu için koy.
Bilmiyorum şimdi de
Bitti.
Ne oluyor?
Kapat ağzını.
Hadi gel.
Kaynamıştı da.
Kaynadı zaten. Demleyin.
Tüp bitiyor arkadaşlar.
İ- İkisi de mi bitti tüpün?
Yo. Bir tanesi var.
Goril Faruk.
İyi aman onu dolduralım.
Tamam.
Ben goril değilim goril Faruk.
O koktu.
Ama gelmedi.
Bu da iyiymiş ha.
Önden gidelim.
Çöp poşeti nerede?
Hadi.
Tuvaletin orada.
Şöyle şu ayranı dökeyim içine yani.
Ver ben içerim.
Ah harikasın.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama ay vallahi koktu. Vallahi ben bunu kapatamıyorum dostlarım.
Evim gibi vallahi.
Bir el atın.
Bir şey yok baba.
Şimdi salatalığı ıslandı.
Kapa elimi sokamıyorum oraya. Kaynar ya.
Ay dünya niye bu kadar şeyler
Aa bunda çay yok ki.
Evet.
renkler
Siz
Yok onu
görüyorum? Aşağı mı
alabilirsiniz.
demlenecek o.
düşüyoruz? Ay. Ne?
Fark ediyor mu Peluş? Sen mi getirdin bunları?
Cım cım.
Ne kuzum çayı dök.
Ha, fark ediyor mu yani? Bir tane daha var da.
O kahve.
Mıdır acaba?
Ha.
Ya bakalım gelince.
Bir daha ben doldursun çeşmeden.
Arkadaşlar.
Şuraya telefonu kapat.
Termos,
Sen yak Peluş.
Annen gidince aç.
termos akıttığı için döküldü.
Öyle. Yok değil.
Değil mi anne?
Öyle şey yaparlar.
Videodayım.
Dondurmacı şimdi. Ay dünya. Aa.
Gazozun bitmeyeceğim.
Ay dondum. Sen de don.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben size dondurma getirdim.
Abi pikniğe gittin yedin.
Aa dondurma.
Su olacak.
Evet.
Şimdi şunu yedin.
Koy bana.
Kalkın ayağa.
Ve hala sağda var.
Kalkın ayağa öyle yiyin.
Yağlı.
E yani kalk elini sabunla.
Yani mıcık mıcık yağ.
Sağda oluyor.
Yağ da kızardı çünkü.
Senin burası olsa şöyle güzelce yaparsın. Birçoğu eşya buraya getirirsin.
Aha şimdi dondurucu.
Tabii.
Beninden çok umutluyum.
Arabamın dondurucusunu atayım.
Adam bile diyor.
Ha?
Bahadır Bey yapar diyor.
Hayır buraya gideceğiz.
Bak düşecek tablet arkaya.
Buraya burası.
Ayranı ben şey yapıyorum.
Demiş gecenin meyve suyunu versene.
Tamam Ahmet Ali de videoda. Hadi kapat artık hadi konuşacağız. Benim orada bir sigaram vardı. Boşa yakın bir paketim vardı.
Boştu o Berat'ta.
Boş muydu tamam?
Hı.
Dışarı geldik. Kamerayı.
Anne.
Heh, şu arabaya biri binerse haber ver.
Tabletimi tablet. Ne oldu da?
E, görmez o da geri geri gelir ezer. Ne vereyim top mu?
Hı hı.
Tamam sen orada dur.
Bir de anne böcekler tabletime tırmanırsa.
Sen bana söyle ben açarım bezle alırım. Bir şey olmaz.
Kamerayı yasladım. Bunun ayarı olmadı galiba.
Al Ahmet Ali. Neredesin?
Buradayım. Ayarını yapıyorum da.
Bak Ahmet Ali oraya yokuş şu karşıya koy gölgeye. Ya da buraya koy sen bilirsin.
Yok yok buraya koyacağım.
Hadi bir yaramazlık olursa anne.
Arı falan da var. Tableti buraya koydum. Bakın topum var. Aa, Top arabanın altına.
Arkadaşlar hemen geleceğim.
Lan geri girme oraya. Aldım topu. Şükür.
Tek değil mi?
Ne oynayalım? Lan! Ne oynayalım? Şöyle top. Hop Allah. Topum orada kaldı.